Evrim teorisine delil bulma çalışmalarının yoğun bir şekilde devam ettiği bin dokuz yüz yirmi iki yılında Amerikan Doğa Tarih Müzesi Müdürü Henry Harefield Osborn, Batı Nebraska'daki Yılan Deresi yakınlarında Pliyosen dönemine ait bir azı dişi fosili bulduğunu açıkladı. Elde edilen sadece tek bir dişe bakılarak bunun bir maymun adama ait olduğu kabul edildi. Sadece hayalden ibaret olan bu konuyla ilgili çok derin bilimsel tartışmalar da başlatıldı. Büyük tartışmalara neden olan bu fosile Nebraska adamı adı verildi. Bilimsel ismi de hemen üretildi. Hesperopithecus haroldcookii. Birçok otorite Osborn'u destekledi. Bu tek dişe dayanılarak Nebraska adamının kafatası ve vücudunun rekonstrüksiyon resimleri çizildi. Hatta daha da ileri gidilerek Nebraska adamının eşinin ve çocuklarının doğal ortamda ailece çizilmiş resimleri de yayınlandı. Evrimciler yine tüm imkanlarını uydurma bir senaryo için seferber etmeye başlamışlardı. Nebraska eyaletinden çıkmış bir politikacı olan William Bryan, haklı olarak Nebraska adamı ile ilgili delillerin çok yetersiz olduğunu, bu delillerin hiçbir şeyi kanıtlamayacağını, bir süre daha beklenmesi gerektiğini savunuyordu. Tek sözde delillerinden yoksun kalacaklarını anlayan evrimci bilim adamları hemen atağa geçtiler ve Bryan'ın ne kadar çağ dışı olduğu, bilimsellikten uzak bir düşünce yapısına sahip olduğu yönünde demeçler vermeye başladılar. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında iskeletin diğer parçaları da bulundu. Bulunan yeni parçalara göre bu diş ne maymuna ne de insana aitti. Dişin yabani Amerikan domuzunun soyu tükenmiş bir türüne ait olduğu anlaşıldı. William Gregory bu yanılgıyı duyurduğu Science dergisinde yayımladığı makalesine şöyle bir başlık atmıştı. Görüldüğü kadarıyla Hesperopithecus ne maymun ne de insan. Sonuçta Hesperopithecus haroldcookie'nin ve ailesinin tüm çizimleri alelacele literatürden çıkarıldı. Evrimcilerse her zamanki gibi hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ettiler.